Mustafa Kemal Atatürk'e dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak verilen yetkiler askeri bir makama verilen yetkilerin çok ötesindeydi.
Vardı.
Bu yapılanmaya gidilirken ordunun Anadolu'da kalan bakiyesi üzerine sevk ve idare edecek, bu kalan kuvvetleri tutacak ordunun enerjik, dinamik, efendim yetenekli, hamiyetli, vatansever generaller bulundu. Bunlar Birinci Dünya Harbi'nde başarılarını ispat etmiş yetenekli generallerdi. Ee, bunlar e, o e, Anadolu'da bulunan kuvvetleri dağıtmamak, bunların e, askeri kabiliyetini e, sürdürmeyi esas alıyorlar e, idi. Mustafa Kemal Atatürk'e dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak verilen yetkiler askeri bir makama verilen e, yetkilerin çok ötesindeydi. E, milli mücadele o zemin üzerinde milletin tamamını temsil ediyordu meclis.
Danmıştı.
Her siyasi görüşten, her kanaatten, her bölgeden e, insanlar vardı. Ama bunların müşterek davası memleketin, vatanın kurtarılması idi. Eleştirilerde dahi e, ordunun e, muvaffak olması, muzaffer olması e, endişesi oldu.
Gerekiyordu.
Bunu milli mücadeleyi yürüten liderlik de biliyor idi. Dünya kamuoyu da biliyor idi. Yani Demirci Mehmet Efe'nin, efendim Ethem Bey'in, efendim sair bunun gibi Yörük Ali Efe'nin gayretlerini, hamiyetlerini kimse inkar edemez. Ama bunların eğitimleri, yetiştikleri formasyon milli mücadeleyi bütün kapsamıyla yürütmeye kafi değildi. Milli mücadelenin ancak e, profesyonel ordu tarafından yürütülmesi gerekiyor idi. E, milli mücadelenin e, meclisin açıldığından sonraki döneminde bu düzenli orduya geçişte.
Bu, bu da çok önemli.
Gazi bu başarı haberini, zafer haberini aldığında e, yanında Hamdullah Suphi Tanrıöver var. Meşhur Türk Ocakları e, Genel Başkanlığı da yapacak olan Hamdullah Suphi Bey. Ona diyor ki bir telgraf yaz benim namıma. Telgrafı kaleme alan Hamdullah Suphi Bey, e, Garp Cephesi Komutanı İsmet Albay'a, o zaman albay daha general olmamış. Efendim siz orada e, sadece düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz gibi e, edebi bir cümleyle bu başarı. Yani bir kasabayı verebiliriz, efendim bir köy elden çıkabilir, e, herhangi bir nokta düşebilir ama bu bir sonraki hatta savunma devam etmelidir anlamında e, azim ve kararlılığı gösteren bir şeydir, e, ifadedir. Biz e, sadece bir köprüyü muhafaza etmiyoruz, bir kasabayı savunmuyoruz, memleketin tamamını savunuyoruz. E, adım adım, santim santim her yere. Bu emir üzerine ordumuz ileri harekatla efendim İzmir'i kurtarıyor, efendim Bursa'daki düşman unsurlarının çekilmesini sağlıyor ve milli mücadelenin askeri safahatı bu, bu emirle, emrin yerine getirilmesiyle.